Hepinize merhaba arkadaşlar. Çamaşır makineleriyle ilgili video serimiz devam ediyor. Çamaşır makineniz sallantılı ve gürültülü çalışıyorsa nedendir? Şimdi mesela böyle titriyor çalışırken, sıkmada özellikle. Aşırı ses yapıyor. Zangır zangır titreşim var. Anlatalım. bir. Çamaşır makinesi dengesizdir. Yani yerinde dengesiz duruyordur. Bunun ayarlarının yapıldığı yerler var. Ayakları var. Hemen gösterelim. Buradaki ayakları çevirerek bir, iki, üç, dört tane ayak var. Dengesini sağlayacaksınız makinenin. Zemine tam bir oturuş sağlayacak. Ve bu sayede dengesi yerine gelir. Yani bundan dolayı bir titreşim varsa bunu engellersiniz. İkinci çözüm yoluna geçelim. Burada pompa filtresi var. Bu filtrenin içerisine sert bir cisim kaçtıysa, burası tıkandıysa bu da titreşime, gürültüye yol açar. Bunun nasıl açıldığını kanalımızda anlattık. Buranın tahliyesini yapın. Temizleyin, yani buradaki filtrenin içerisini kontrol edin. Para mara da çıkabilir, yüzük de çıkabilir şansınıza. Ama temizliğini en azından ayda bir kere yapmaya çalışın. İçeride su olması normal. Yani o videoyu izlemeden burayı açmayın ve makine çalışıyor haldeyken açmayın. Kapalı olacak, elektrikten de çekilmiş olacak. Üçüncü olarak genelde ilk kurulumdan sonra sarsıntı, titreşim olabilir. Bunun sebebi de burada nakliye emniyet cıvataları var. Makine nakliye edilirken takılır. Burada, burada, aşağıda. Bu cıvatalar yerinden çıkarılmamıştır. Bu şekilde makineyi kullanmaya çalışırsanız makine yalan olur. Dikkat edin. Yani sonradan bu ses oluştuysa bununla ilgili değildir. Ama aldığınız gün bu ses varsa bundan kaynaklıdır. Dördüncü olarak arkadaşlar, çamaşır makinemizin taşıyabileceği kapasiteden fazla yük koyduysanız, fazla çamaşır koyduysanız bu da gürültüye ve sarsıntıya yol açar. Mesela program dört kiloluk, beş kiloluk, siz içine attığınız dokuz kilo olmaz. Sıkıntı. Ya da gereğinden çok az koyarsanız da yapar bu sarsıntıyı, titreşimi. Ayrıca cepleri boşaltmadıysanız, ceplerde de bir şeyler kaldıysa bunlar da gürültü, sarsıntı, titreşim yapar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.